Hallihallo, herzlich. Aber mein Geburtstag ist im... Vielen Dank, ihr seid so süß. Aber mein Geburtstag ist im... Lecker, danke schön. Für mich, ehrlich. Vielen Dank. Arkadaşlar az önce bir yanlış anlaşılma izlediniz ama ne yalan söyleyeyim çok hoşuma gitti. 3 ay önceden doğum günümü kutladılar. Bu arada not almak isterseniz 19 Mayıs doğum günüm.
Hocam bir dakika. Biz bunu Almanca sorabilir miyiz?
Tabii ki bugün bunu öğrenelim hadi. Doğum günün ne zaman kalıbını öğrenelim. Dersimize geçmeden önce abone olmayı size hatırlatayım da günah benden gitsin. Soru kalıbımıza geçmeden önce biz iki şekilde soru oluşturuyorduk. Biri du, biri sie formuyla. Du sen anlamına gelen daha samimi ifade. Sie de siz anlamına gelen daha resmi ifade. Yani doğum günün ne zaman, doğum gününüz ne zaman? Du formuna hadi bir bakalım. Wann ist dein Geburtstag? Wann ist dein Geburtstag? Wann ne zaman? Ist orada yardımcı fiil. Dein, dein senin. Senin doğum günün. Senin doğum günün ne zaman? Almanca benim ne demek? Mein. Peki benim neyim? Doğum günüm. Mein Geburtstag ist im Mai. Bu ist, bu im neden böyle? Onları bir sonraki videolarımızda göreceğiz. İkinci şeklimize bakalım. Wann hast du Geburtstag? Wann hast du Geburtstag? Doğum günün ne zaman? Ich habe im Mai Geburtstag. Ich habe im Mai Geburtstag. Hadi bir de bunların Sie formuna bakalım.
Hadi bakalım kolay gelsin. Bir acayip zor yarış. Bana ne aman ben anlamam.
Evet arkadaşlar, wann ist Ihr Geburtstag? Doğum gününüz ne zaman? Cevabı yine du'daki olduğu şekliyle mein Geburtstag ist im, benimki Mayıs ayı olduğu için Mai dedim. Siz kendi ayınızı ekleyin oraya. İkincisine bakalım. Wann haben Sie Geburtstag? Doğum gününüz ne zaman? Ich habe im Mai Geburtstag.
Die Monate, aylar. Aylara geçmeden önce Geburtstag kelimesini bir inceleyelim. Geburt doğum demek. Tag da gün demek. Ortadaki S harfi kaynaştırma S'si arkadaşlar. İki kelimenin birleşmesinden oluşuyor. Geburtstag, Geburtstag. Türkçe'de bu iki ayrı kelime ama Almanca'da birleşik bir kelime. Hadi bakalım ayları okuyoruz. Benden sonra tekrarlayın, izliyorum sizi. Januar, Februar, März, April, Mai, Juni, Juli, August, September, Oktober, November, Dezember.
Hocam, bunlar İngilizceye benziyor.
Buyurun canım. Evet, o yüzden bazen İngilizce ile kıyaslayarak gidiyoruz. Sen İngilizce ayları biliyorsan bunu da dünden ezberlersin.
Hocam, ben bunları ezberleyebilecek miyim?
Neden olmasın? Zaman gelecek, çok hızlı okuyabileceksin. Januar, Februar, März, April, Mai, Juni, Juli, August, September, Oktober, November, Dezember. Almanca aylar konusunu sınıfta nasıl eğlenceli hale getirebilirim diye düşünürken zıplayan goril aklıma geldi. Nasıl bir oyun mu? Hemen anlatayım. Karşılıklı iki arkadaş gelirler. Ayları sırasıyla Almanca saymaya başlarlar. Bu arada sayarken kılıçları fıçıya saplamaları gerekiyor. Gorili uçuran kaybediyor. Okay, jetzt fangen wir an. Los geht's. Januar, Februar, März, April, Mai, Die Jahrezeiten, mevsimler. Wir haben vier Jahrezeiten. Dört tane mevsimimiz var. Frühling, Sommer, Herbst, Winter. Frühling, Sommer, Herbst, Winter. Yaz ve kış İngilizceye benziyor değil mi?
O cepte hocam.
Tamam. Bugün günlerden ne?
Hocam ben nereden bileyim?
Ya onu demiyorum. Günleri de öğrenelim. Hazır yıllar, aylar hallettik. Hadi bir de günlere bakalım. Die Tage, günler. Hadi bakalım. Benden sonra tekrarları duyayım. Duyuyorum.
Söylemiyoruz ki hocam.
Tamam, benden sonra tekrar edeceksin diye onu söylüyorum. Montag, Dienstag, Mittwoch, Donnerstag, Freitag, Samstag, Sonntag. Hadi bir daha. Montag, Dienstag, Mittwoch, Donnerstag, Freitag, Samstag, Sonntag.
Hocam tak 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 hallederiz biz bu işi.
Halledeceğini biliyorum. Siz de onu fark ettiniz. Sonunda hep Tag var. Tag neydi? Gün.
Güzel hocam, arkasına tak ekle gitsin.
Evet, bir yerde ama yapmamışlar. Bu Almanlara akıl sır ermiyor. Haftanın ortasındaki güne, yani çarşamba gününe Mittwoch demişler. Arkadaşlar hazır sözü gelmişken Woche hafta demek. İngilizce week'ten hatırlayın. Tabii o daha nazik, kabul ediyorum. <laughs> Woche. Peki İngilizce orta ne demek? Middle. Almanca'da da orta, mitten demek. Mittwoch. Haftanın ortası.
Hocam çarşamba o zaman tamam.
Tabii ki Mittwoch haftanın ortası. Montag arkadaşlar, Montag da Monday'e benziyor. İngilizce pazartesi. Montag.
Dienstag hocam.
Ona bir şey bulamadım. Mittwoch tamam. Donnerstag'ı şöyle hatırlayabilir miyiz? Size bir ipucu olsun.
Hocam yine geliyor bu ipuçlarınız.
Gelsin ya, korkma, ne korkuyorsun? Ama bu defa lezzetli bir ipucu.
Nasıl yani?
Şimdi Almanlar dönere döner demiyorlar.
Ne diyorlar hocam?
Doner. Yani çok ö'ye kaymıyor ağızları. Doner, döner diyenler de var tabii. Onları tenzih ediyorum. Ama doner, lecker.
Peki bunun bizim konumuzla ne ilgisi var hocam? Gelecek miyiz bizim konumuza?
Geleceğiz. Arkadaşlar ne bileyim, Perşembe günü canımız döner çekmiş olsun.
Nasıl yani?
Perşembe günü döner günü desek Donnerstag.
Neyse hocam, hatırın için olsun bari.
Güzel. Teşekkürler. Freitag İngilizce Friday.
Bunu da hatırlarız hocam.
Hatırlarsın da frei serbest, özgür demek. Düşünsene cuma günü iş bitiyor, okul bitiyor. Ah, artık serbestiz. Özgür olduğumuz gün. Peki bunlara hafta içi günler anlamına gelen Wochentage denir. Woche neydi? Hafta. Tag da gün, haftanın günleri. Bir de hafta sonuna bakalım. Samstag, Sonntag. Samstag, Sonntag. Sonntag siz son gün olduğu için son. Oradan hatırlayabilirsiniz ama ben biraz daha ilginç bir şey söylemek istiyorum.
Hocam yine buldunuz bir ilginçlik. Buyurun bekliyoruz.
İngilizce pazar ne anlama geliyordu?
Pazar şey değil miydi hocam? Sunday.
Evet, Sunday. Sun güneş, day gün. Güneşli gün, güneş günü gibi ifadelere çevrilebilir. Almanca'da da bu böyle. Sonne güneş demek.
Güneşli gün, güneş günü. Peki Samstag, Sonntag hafta sonu günleri. Buna Almanca ne diyoruz? Wochenende. Wochenende. Woche yine hafta, Ende son demek. İngilizce hatırlayın, end son anlamına geliyor. Bizde de öyle. Peki arkadaşlar hadi bakalım günleri bir sayalım. Bir kere şunu hatırlayın. Sonunda hep Tag vardı. Gün anlamına gelen. Bir tanesinde sadece farklı bir durum vardı. O da haftanın ortasındaki gün çarşamba günüyle ilgiliydi. Hadi bakalım pazartesi için ne diyoruz? Montag. Salı. Dienstag. Haftanın ortasındaki gün. Tam ortasında. Mittwoch. Bir de döner yediğimiz gün vardı hani perşembe. Donnerstag. Huhu, Cuma. Freitag. Hadi bakalım hafta sonu Samstag. Bir de son gün, güneşli gün Sonntag. Hadi bir kalıp daha vereyim size. Bugün günlerden ne?
Ne hocam bugün günlerde?
Ya onu öğreteceğim işte ya. Welcher Tag ist heute?
Hocam bu heute ne ya?
Onları yazdım buraya. Heute, bugün, morgen, yarın, gestern, dün anlamına geliyor. Welcher Tag ist heute? Welcher Tag? Arkadaşlar welcher İngilizce'deki which'ten hatırlayabilirsiniz. Hangi gün? Which day gibi. Welcher Tag? Hangi gün? Ist heute. Heute bugün anlamına geliyor. Heute bugün. İngilizce today, bizde heute. Welcher Tag ist heute? Bugün günlerden ne? Cevap bugün. Heute ist Montag. Peki heute bugün, morgen yarın.
Hocam bu Morgen'ı bir yerde daha görmemiş miydik?
Evet, guten Morgen. Morgen hem günaydın hem yarın anlamına geliyor. Vedalaşmalarda da bis morgen, yarına kadar görüşürüz anlamına gelen bir kelimemiz vardı. Gestern dün. Arkadaşlar morgen, morning belki oradan hatırlayabilirsiniz. Kolay, bunu hatırlamak zor değil. Heute bugün. Gestern için bir İngilizce ipucum var. Ta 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 tam. Arkadaşlar gestern İngilizce dün ne demek? Yesterday. Bakalım. Ortak harfleri fark ettiniz mi?
E ne olmuş hocam?
Yapmayın. Hatırlarsınız buradan. Heute bugün. Morgen yarın. Gestern dün anlamına geliyor ve geçmişte kalmış bir zaman dilimi. Geçmiş zamanı öğrenirken onu da görürüz ama şimdi size ufak bir ipucu veriyorum. Arkadaşlar heute ist Montag. Bugün pazartesi. Dün pazartesiydi demek için önce dün kelimesini bir alalım. Neydi dün? Gestern. Gestern. Şimdi istemiyoruz arkadaşlar. Geçmiş zaman olduğu için ist yani sein fiilin geçmiş halini. Ben şimdilik vereyim. Daha sonra ayrıntılı öğreniriz. Gestern war Montag.
Dün pazartesiydi. Videoların devamı gelsin diyenler, bana destek olmak isteyenler, abone olmayı unutmayın. Like atın, yorum yapın. Auf Wiedersehen, tschüss.